Gencecik çocuğun altına bomba bağlamak nedir lan?
Ben mi yaptım abi? Benim ne suçum var?
Lan hala mı kaçınıyorsun lan sen? İt! Abi dayanamadım.
İyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun. Devam et bakayım. İyi gidiyorsun.
Kalk lan! Kalk şöyle. Geç. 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 Konuş. Konuş lan! Konuş yoksa seni sabaha kadar döverim. Konuş! Özcan mı verdi emri?
Bilmiyorum, yemin ederim.
Neyine güveniyorsun lan? Özcan abi mi kurtaracak seni bizim elimizden? Aptal olma, konuş lan.
Galiba konuşmayacak.
Özcan'dan çok korkuyor olmalı.
Müdürüm, haberler tatsız. Özcan'ın saklandığı yeri çözemiyoruz.
Ya şu hastanede ölen tetikçiden hiçbir şey çıkmadı mı?
Herifin telefonunu inceledik. Sürekli konuştuğu bir numara belirledik.
Hat Özcan'ın olmalı. Peki sinyal takibi yapamıyor muyuz?
Yabancı hat olduğundan yapamıyoruz.
Yani elimizde bir tek bu sorguladığımız herif kaldı.
O çocuk var ya, Zeynel. Benim kardeşim gibidir. Kardeşimin canına kastettiniz siz. İşte orada yan bastın oğlum.
Abi vallahi bilmiyordum.
Ver odunu Cemal. Kemikleri kırılsın, belki aklı başına gelir.
Tamam. Tamam yeter. Konuşacağım.
Söyle, konuş.
Özcan istedi, biz de yaptık, oldu mu?
Ne yaptıysanız adam gibi anlat.
Zeynel'i biz kaçırdık. Pilavcıyı onun ihbar ettiğini öğrendi Özcan. Emir verdi, biz de kaldırdık çocuğu. Tuzaklamayı ben yapmadım. Ama el bombalarını Özcan verdi. Ben yazıktır dedim, engel olmak istedim ama...
Hadi lan oradan. Uzatma. Özcan'ın yerini söyle.
Bilmiyorum.
Lan hala mı akıllanmadın?
Yemin ederim bilmiyorum. Ben Özcan'la yüz yüze bile konuşmadım. Sadece telefonla konuştum.
Kim aracı oldu?
Hilmi. Bana işi o verdi. İsterseniz size Hilmi'yi verebilirim. Özcan'ın sağ koludur. Onu bulursanız Özcan'ı da bulursunuz. Zaten Hilmi Özcan'ı çoktan sattı. Arkasından iş çeviriyor.
Yapma ya.
Galiba şansımız dönmeye başladı.
Nihayet.